Ev burası. Gayet geniş, ferah bir ev. Lan evde var.
Sikiş sikiş. RTÜK yok burada. Hadi bakayım.
Neyse sen kaç istiyorsun bu eve?
98.582.
Bu eve. Ev kokuyor. <laughs> Fark ettiysen çok sinirlenemiyorum. Mayıştım ben. Parmak uçlarım da uyuştu. Garip bir şey bu. Bezdim. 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 Tek başıma bir eve çıkmayı planlıyorum. Kalabalık evden sıkılmaya başladım. Yurt gibi bir şey oldu lan. Bazen herkesin misafiri gelmiş oluyor.
31.
Kişi oluyoruz. Böyle bir eve misafiri en son getirenin sen olduğunu düşün. Evde 10 kişi var. <laughs> Eset bum bum. <laughs> Onun için para biriktiriyorum şu an. İstanbul kardeş, şu kira fiyatlarını biraz indirsen diyorum canım benim. Ya bak yemin ediyorum başka yerde 500 lira olmayacak ev burada
98.582.
lira alıyor. Mesela şu an kaldığım ev 40-50 yıllık bir ev. Çevresi de öyle muazzam değil. Bir arka sokağı Fikirtepe. Ya bak yemin ediyorum bezdim. İstanbul kardeş en yakın dayağı yürüme mesafesindeyim. Mesela her yerde böyle lüksü yok. Etiler'deki biri canı dayak çektiğinde oraya en yakın dayaklık yer 30 dakika. İnsan gidip yemeğe üşenir.
Za işte.
Bizde öyle değil ama kirası 2000 lira. Hak ediyormuş çünkü.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Niye? Kadıköy'de çünkü. Lan o Kadıköy'le bu Kadıköy farklı. Sayın ev sahipleri. Ya bak yemin ediyorum bu eve. Bastım küfrü.
Her Kadıköy'ü Kadıköy sanmayın.
Lütfen. Bastım küfrü.